Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuz teyp montajının nasıl yapıldığını göreceksiniz. İlk olarak teypteki kabloların ne işe yaradıklarından bahsedelim. Kırmızı kablo, teybimizi çalıştırmak için kullanılan artı uç kablosudur. Sarı kablo, teybimizi kapattıktan sonra ayarlarımızın sıfırlanmaması için kullanılan kablodur. Siyah kablo, teybimizi çalıştırmak için kullanılan şase yani eksi kablosudur. Bu resimde gördüğünüz soket aracımıza montajlanacak olan teybin soketidir. Bağlayacağınız teybe göre soket yapılarında değişiklik olabilir. Beyaz renkteki kablo arka sol hoparlörün artı kablosudur. Beyaz siyah renkteki kablo ise eksi kablosudur. Yeşil renkteki kablo ön sol hoparlörün artı kablosudur. Yeşil siyah renkteki kablo ise eksi kablosudur. Mor renkteki kablo ön sağ hoparlörün artı kablosudur. Mor siyah renkteki ise eksi kablosudur. Gri renkteki kablo arka sağ hoparlörün artı kablosudur. Gri siyah renkteki kablo ise eksi kablosudur. Şekilde gördüğümüz kablo radyomuzun çalışmasını sağlamak için kullanılan radyonun anten kablosudur. Mavi renkteki kablo aracımızda amfi veya otomatik anten var ise teybimizi kapattığımızda amfi veya otomatik antenin de kapanmasını sağlayan kablodur. Aracımızda amfi var ise amfiye sesi aktarmak için kullanılan kablodur. İlk olarak aracımızın elektrik bağlantısını keselim. Aracımızın elektrik bağlantısını kestikten sonra teybimizin bağlantılarına başlayalım. İlk olarak hangisini bağlamanızı fark etmez. Ben bu montaj işleminde ön sol hoparlörün montajını yaptım. Yeşil siyah renkteki kabloyu yeşil siyah renkteki kabloyla birleştirdim. Daha sonra yeşil renkteki kabloyu yeşil renkteki kabloyla birleştirdim. Bu işlemden sonra ön sol hoparlörün bağlantısı tamamlanmış oluyor. Mor renkteki kabloyu mor renkteki kablo ile birleştirdim. Mor siyah renkteki kabloyu mor siyah renkteki kablo ile birleştirdim. Bu işlemi yaptıktan sonra ön sağ hoparlörün montajını tamamlamış olduk. Beyaz renkteki kabloyu beyaz renkteki kablo ile birleştirdim. Beyaz siyah renkteki kablo ile beyaz siyah renkteki kabloyu birleştirdim. Bu işlemi yaptıktan sonra arka sol hoparlörün montajı tamamlanmış oldu. Gri renkteki kabloyu gri renkteki kablo ile birleştirdim. Gri siyah renkteki kabloyu gri siyah renkteki kablo ile birleştirdim. Bu işlemden sonra arka sağ hoparlörün montajı tamamlanmış oldu. Tüm hoparlör kabloların bağlantılarını yaptıktan sonra hepsini teker teker elektrik bandı ile bantlayıp yalıtımını yaptım. Daha sonra teybimizin kırmızı kablosu yani artı kablosunun bağlantısını yaptım. Sarı kablo ile sarı kabloyu birbirine bağladım. Teybimizin siyah kablosunu yani şase kablosunun bağlantısını yaptım. Mavi kablonun bağlantısını gerçekleştirdim. Eğer aracınızda otomatik anten veya amfi yok ise bu kabloyu boş bırakabilirsiniz. Ses kablolarının bağlantısını gerçekleştirdim. Eğer amfi yok ise bu bağlantıları boş bırakabilirsiniz. Teybimizin soketini taktık. Radyo anten kablosunu taktık.
Tüm montaj işlemlerini tamamladıktan sonra teybimizi yerine taktık. Tüm montaj işlemlerini tamamladıktan sonra aracımızın elektrik bağlantısını yaptık.